Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yelpaze patlıcan yapacağız. Görüntüsüyle ve lezzetiyle vazgeçemeyeceksiniz. Yanında pirinç pilavı da muhteşem oluyor. Bunun için malzemelerimiz patlıcan, kıyma, salça, kuru soğan, domates, yeşil biber, birkaç sarımsak ve soğan, baharat olarak da tuz, hafif karabiber ve toz kırmızı biber olacak. Suyumuzu da daha sonra salça ile birlikte karıştırıp üzerine dökeceğiz. Zeytinyağı ve soğanı tavada hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımı zeytinyağı ile kavurdum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Salçanın hafif kokusu çıkana kadar kavuracağım. Üzerine kıymamı ekliyorum. Biraz kavurduğum kıymanın üzerine baharatlarımı ekliyorum. Ve bu şekilde kavurmaya devam edeceğim. Ben patlıcan yemeklerinde çok fazla baharat kullanmıyorum. Ve kıymamız kavruldu. Sıra patlıcanla birleştirmede. Gördüğünüz gibi kıymamızı kavurduk. O soğurken biz patlıcanlarımızı kesmeye devam edelim. 5 tane şerit halinde yukarıdan aşağıya doğru 5 parça olacak şekilde böyle kesiyoruz. Böyle yelpaze şeklinde içlerini dolduracağız. Ve son patlıcanımızın içine de kıymasını koyuyorum. Bu şekilde aralarını doldurarak yelpaze şeklini verdim. İstediğiniz miktarda kıymayı koyabilirsiniz aralarına. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde koyuyoruz.
Evet. Daha sonra elimizle düzeltiyoruz. İsterseniz ben daha önce koydum diğer süslerimi. İsterseniz bu şekilde aralarına domates, soğan, damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ben eklemeyi tercih ediyorum. Daha sonra bir bardak su, içine bir kaşık salçayı ekledim. İsterseniz biraz tuz ilavesi ve karıştırıyorum. İyice karıştırıp suyla yediriyoruz salçayı ve üzerine döküyoruz. Her yerine denk gelecek şekilde. Ve daha sonra biraz sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Çünkü patlıcanı kızartmadığım için yağsız olacak. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi yemeğimiz fırına sürülmek için hazır. Alt üst ayarda kızarana kadar pişireceğim. Kıymam zaten pişmişti. Patlıcanımın pişmesi yeterli. Gördüğünüz gibi porsiyon olarak muhteşem gözüküyor. Hem tabakta yanına pilavla birlikte.